Şu konuyu hani insanın içi parçalanır ya gerçekten, hani o şekilde konuşuyorum. Şimdi bak, bizim ülkemiz dört mevsim yaşıyor. Aslında çoğu memleketin sahip olmadığı bir özellikle taşıyoruz. Ama artık ekosistemin değişmesiyle buzulların erimesi, kuraklığın artması gibi sebeplerden artık sadece yaz ve kış yaşıyoruz. Şimdi ben İstanbul'da yaşıyorum. Hani ne ilkbahar ne de sonbahar yaşadım bu sene yani. Yaz ve kış vardı. Kış 8-9 ay sürüyor. Bakın toplam ülkemizin geçireceği yaz süresi 3-4 ay. Yaz olunca zaten bizim milletimize ne oluyor ben bilmiyorum. Bir şeyler oluyor yani. Zaten bilinçsiziz her konuda. Bir de bu konuda bilinçsiz değilmişiz gibi. Bu konuda da üstümüze yok yani. Arkadaş bak, haber kanalları, sosyal medya, yolda gördüğüm panolar bak her yerde uyarılıyor. Cam şişe atmayın, yanan sigara atmayın, mangal ateş yakmayın. Bakın ülkemizin %30'u ormanlarla kaplı. Şu an senin içtiğin keyfi sigaranın ateşin cezasını bütün insanlığa yaşatıyorsun. Cam şişe atmak nedir kardeşim ya? Ya adamlar her yere cam atıkları için konteynerler koymuş. Sen zaten bunun ayrımını da yapamıyorsundur da en azından al bir çöpe at yani. Sonra bu orman yangınları neden var? İşte bizim bilinçsizliğimizden kaynaklanıyor bu. Hani onu yapanı bulacaksın, çekeceksin sopayı yani de. Böyle tutturmuşuz mangal mangal mangal. Ya kardeşim git ocağında pişir, git fırınında pişir. Git bak kendin pişir, kendiye yerleri var. Git orada yap bunu. Yani kafana göre zaten biz bir yeşillik görmeyelim. Hemen otur ateş yak. Yam yam mıyız ben anlamıyorum ki zaten. Bir yeşillik görmeyelim. Tamam biz de seviyoruz, sevmiyor değiliz ama şu görüntüleri yaşatmayı kimsenin şehit olmasına sebebiyet veremezsin sen. Bak geçen Instagram'da denk geldim ve sinirlerim nasıl zıpladı bak. Bir koyacağım, izleyin.
Polatlı'nın gençleri ağacı yaktı. Aha. Ağaçtan ne istediniz oğlum? Ağaçtan ne istediniz oğlum? Yapmayın lan. He? Ha. Ha. Ha.
Bak bunu bizim küçük kardeşlerimiz, gençlerimiz, çocuklarımız yapıyor. Bir de bunu yaparken gülüp eğleniyorlar. Lan oğlum siz vatana millete hayırlı olun diye vatan millet affedersin kıçını yırtıyor sizin için. Ve sizin yaptığınıza bak. Sizlerden umudumuz var diyoruz. Siz oralı bile olmuyorsunuz. Şu zaten azıcık bir bakın çocuklara, serseriliğe, film dizi karakterlerine özenen rollere giriyorlar. Çocuklara da hadi cahil de geç. Hadi bir yerde bunu dersin. Hayır bunların ailesi bunları nasıl yetiştiriyor benim aklım hayalim almıyor ya. Bakın şu an evlenmeyi düşünen ya da evli olmuş ya da çocuk düşünen kişilere sesleniyorum. Gerçekten herkes çocuk sahibi olmak zorunda değil. Sen çocuğa doğruyu yanlışı öğretemeyeceksen, başından sağmak için çocuğu sokağa salacaksan, ekonomik durumun buna el vermiyorsa, kendine güvenmiyorsan gerçekten çocuk yapma. Hem sana zarar vermesin hem de vatana millete zarar vermesin. Şimdi bu çocukların sokakta top oynamaları lazım. Ya hadi git LOL falan oyna yani. Hani git bilgisayarda bir şeyler oyna falan. Bunları yapması gerekirken çocuk gidiyor ağaç yakıyor. Şimdi bu görüntü bir orman yangını değil. Ama sizlere sadece hani cehaleti göstermeye çalışıyorum. Bu yangınların çıkma sebeplerinden biri de bu zihniyetler, bilinçsizliklerden kaynaklanıyor. Ormanları birileri yakıyor, bu doğru. Şu an videoları bulamıyorum. Sosyal medyada silinmiş muhtemelen. Tabii yakalanmış falan. Şimdi yaktırılıyor. Birinin de öyle üstüne atılıp geçiliyor diyeceksiniz. Adamın konuşması şeklinden zaten bu da çıkıyor. Şimdi jandarma ekibi adamı yakalamış. Adamın konuşma şeklini bir görün. Muhtemelen hani siz de izlemişsinizdir. Karşınıza gelmiştir illaki videoda. Adamın yangınla falan alakası yok yani. Adam gelecek Koca ormanı yakacak, sakin bir şekilde konuşacak. Abi bu imkansız bir şey. Düşünsene koca orman aleve verdiğini. O daha demin izlediğiniz çocukların yaktığı ağaç gibi bir şey değil bu yani. Günlerce söndürülemeyen koskocaman bir ormandan bahsediyorsun. Korkudan yaptığın şeyden kafayı yiyecek duruma gelmen lazım senin. Kimi çıkıyor? Yok akraba kavgasına ormanı yaktım. Yok şimdi sinirlendim ormanı yaktım. Oğlum siz nasıl insanlarsınız lan? Bakın insanlar canlarından oldu. Bunların hesabını siz nasıl vereceksiniz? Şimdi hepsini de birileri yaktı diyemiyorum. Hani çoğu öyle olabilir. Ya ama bir şekilde birilerinin kinleri pisliklerinden ama birilerinin cehaletinden bu ormanlar yandı yani. İnsanlar canlarını vermiş yangında ve orada yaşayan insanların canları burunlarına gelmiş. Evimize de sıçrayacak mı diye korku içerisindeler. Bizim gençlerimiz de bir de gülüp eğleniyor. Şu doğanın kıymetini bilin. Şu ülkenin denizlerinin kıymetini bilin. Şu ülkenin yapıların tarihini kıymetini bilin. Yangında şehit olmuş kardeşlerimizin huyu hürmetine hakkınızı başınıza alın. Bu cehaletle yol yürünmez arkadaş. Biraz farkındalık sahibi olun. Biraz kendinizi geliştirmeye, ya ben nasıl vatana millete hayrım dokunur? Hadi bak bundan da öte kendime nasıl faydam dokunur diye. Hani bunu bile düşünsen bak bunu yapmazsın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.